Gün ışığına çıkılıyor, tekrar tartışılıyor ve insanlar neyi bilip neyi bilmediklerini tekrar sorgular duruma geliyorlar. Ee, bu korkunç güzel bir şey, heyecan verici bir şey. Ee, ve tabii bizim en büyük talihsizliğimiz e, her şeyin düşünce evreninde böyle çalkalandığı, alt üst olduğu bir dönemde e, yaşama ve meslek yaşamına veda etmenin eşiğine gelmiş olmamız. Bu açıdan genç arkadaşlarımızın çok büyük bir şansı var. Önlerinde uzun e, bir e, hayat ve uzun bir meslek hayatı var. E, bunun e, değerini e, umarım ki bileceklerdir. E, ve geleceğin iktisadını onlar bizim yaptığımızdan çok daha başarılı bir şekilde kuracaklardır. E, buna inanıyorum. E, İkinci bir e, soru da e, son e, aklımda kalan e, biçimiyle şuydu. E, acaba geçmişteki çalışmalarınıza baktığınızda şunu yapsak e, daha iyi olurdu diyor musunuz diye bir şey. E, bunu e, yani son yıllarda e, dünya ekonomisiyle e, biraz daha yakından ilgilenmeye başladığımda e, hissettiğimi söyleyebilirim. E, biz çoğu zaman kendi toplumumuz içinde yaşadığımız e, olaylara fazlasıyla kaptırıp e, Türkiye'yi dünyadan aşağı yukarı kopuk bir ada gibi e, algılamaya yatkın bir ruh hali içine giriyoruz. Oysa Türkiye dünya içinde. E, üzerinde çalıştığım kırklı yılların e, başından bugüne kadar Türkiye hala dünya içinde, dünya siyaseti içinde ve dünya iktisadı içinde. E, bu açıdan e, kendi yaptıklarıma, yapabildiklerime baktığımda e, şu tür bir hayıflanma bazen aklımdan geçiyor. E, keşke iktisat tarihine ve iktisat düşüncesi tarihine biraz daha fazla zaman ayırabilme şansım olsaydı. Ama e, bu e, eksiklerimi e, genç kuşağın fazlasıyla telafi edeceğine zaten inanıyorum. Saygılar sunarım. E, Çiğdem'e de tekrar teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben lisans eğitimimi İngiltere'de yapma şansına kavuştuğumda ilk okuduğum kitap bir makro iktisat kitabıydı. Ve milli gelir nedir, nasıl ölçülür falan gibi standart şeyler, bilgiler vardı içinde. Onları okurken aldığım büyük keyif inanılmazdı. O gün bugün hala yeni şeyler öğrenmekten büyük bir zevk alıyorum. İktisat çok önemli bir bilim dalı. Onun için iktisada olan merakınızın taze olmasını, derinleşmesini diliyorum. Kişisel olarak İngiltere'de bulunmuş olmam e, büyük bir şanstı benim için. Uzun yıllar e, orada eğitim görmüş olmam. Ama e, tek tesellim elimden geleni yaptım e, diyebilmek. Ama aranızdan bazılarına bana verilen şans verilmiş olsaydı çok daha iyisini yapacağınızı da e, düşünüyorum. Ama şeyden teselli buluyorum. Yani elimden e, geleni yaptım diye. Ama kurumsal olarak e, hayıflandığım şeylerden birisi, mesela ders programlarımızı neden olduğu gibi İngiltere'den, Amerika'dan aldık? E, onları yani tabii iktisadı yeniden keşfedecek değiliz ama önemli bir adaptasyon yapma çabası içinde olmadık. Neden bizim iktisat bölümlerimiz bir ekol oluşturmadılar, oluşturamadılar? Bu gibi e, şeyler biraz e, canımı sıkmıyor e, değil. E, ama e, dediğim gibi sizler inşallah daha iyisini yapacaksınız. Çok teşekkür ederim.
Ben küçük bir şey söyleyeyim, daha fazla sizleri yormayalım isterseniz. Ben iktisatta insan ararken aslında iktisatçılarda insanı buldum. Fikret Hocam'dan başlayayım. Daha bu fikir benim aklımdayken hiçbir işleme geçmemişken ODTÜ'de bir randevu istedim, sağ olsun her zamanki tevazusuyla kabul etti ve benim böyle bir fikrim var dediğinde ne bekliyorsun dedi. E, yap bunu, eleştiri de alabilirsin ama çekinme, bunu yap. E, sonuçta bu bir makale, bildiri ya da bilimsel çalışma değil. Sen bir sanat eseri e, ortaya koyacaksın. O anlamda da kendini özgür hisset, e, kimsenin dediklerine çok takma, yolunda git dedi ve ben hemen kolları sıvadım. E, Kendisine o yüzden çok teşekkür borçluyum, çok minnettarım. E, Oktar Hocam benim hayatımda aldığım <laughs> en şey, en dokunaklı mail diyelim, mesaj diyelim, mektup diyelim, onun <laughs> sahibidir. Ben hocam böyle bir şey yapmak istiyorum, bana yardımcı olabilir misiniz dediğimde bana aziz kardeşim diye başlayan bir mail yazmıştı. Yani o kısmı beni <laughs> çok etkilemiştir. Ee, o, <laughs> Korkut Hocam bir telefonla, <laughs> yani bir hafta önce telefon açtık, haftaya gelebilir miyiz dedik ve bizi kahvesiyle, kurabiyeleriyle karşıladı. Saatlerini verdi bütün bu hocalarımız bizlere, gerçekten çok yorduk onları. Bilsay Hocam aynı şekilde herhalde dersine bile zor gidebildi. Saatlerce çok önemli şeyler anlattılar. Ee, bu anlatılanların büyük kısmını kırpmak zorunda kaldık çünkü bu bir belgesel film, elli dakika bir saatte sınırlıydık. Tüm bu bilgileri bir nehir söyleşi haline getirmeye çalışıp yayınlatmayı düşünüyoruz. Çünkü çok önemli anekdotlar, anılar ve bilgiler var. Ve her bir hocam, altı hocamın da hepsiyle uzun görüşmelerimiz olduğu için bunların hepsinin ayrı ayrı montajını yapıp altı ayrı film şeklinde de e, dijital ortama yükleme, herkesle paylaşma, yani bunu bir e, ücret ya da ticaret olarak değil, yani bir kamu malıdır bu değerler, yüksek öğrenim hepsi. Tüm e, özellikle gençlikle paylaşmak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İsterseniz e, yani şey, şey yapabiliriz, çay kahve ya da evet, bir hediyemiz olacak bir saniye, ben
Hocam çiçekler. Hocam öbür çiçekleri de istiyorsanız biraz
Ben herkesin
Sağ olun hocam, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hocam biz teşekkür ederiz hocam, çok sağ olun.
Nasıl yaptın? Mucize. Fazla soramam. Ha canım benim. Nasıl? Hayır, ne, ne yani tamamen sürpriz oldu. İşte yapmış olman, bir de bu gördüklerim. Ha canım benim. Devam et.
Çok
Hadi çocuklar.
Hocam çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun hocam.
e, tebrik.
Vallahi herkesi ağlattınız.
Mükemmel olmuş. Yani e, bütün bütün ekibin e, yani büyük başarısı.
Hocam biz teşekkür ederiz hocam.
Hepinize hepinize tebrikler.
Çok sağ olun.
Hepinize.
Sizi tanımak zevkti.
E, sağ olun. E, sağ olun, var olun. Çok güzel oldu.